İsrail'de garip bir hareketlilik var. Bizim de gözlemlediğimiz büyük bir yıkım içinde olan, öyle diyeyim, ekonomik bir yıkım içinde olan Lübnan'a karşı öldürücü bir darbe vurmak istiyor. Çünkü Birleşmiş Milletler açıkça, net söyleyeyim, daha önce de hep söylediğim husus, İsrail'in güvenliğini sağlamak için kurulmuş bir örgüt. Buraya Herzog geldiğinde de söyledim. İsrail'le normalleşemezsiniz ya. Önceden biz söyleyelim de öyle görüşmeler var ya, olacak yani, planlanıyor. Avrupa Türkiye'yi istemiyor. Net. Mecburen seve seve Türkiye'ye mecbur kalacaklar. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Özellikle İsrail Genelkurmay Başkanı'nın Lübnan'ı tehdit açıklamaları çok önemliydi. Lübnan'ı savaşla tehdit etti. Lübnan'da bazı hedefler var. Biz bunları vuracağız ve Lübnan'ı ağır bombardımana tabi tutacağız diye açıklama yaptı İsrail Genelkurmay Başkanı Aviv Koçavi. İsrail'de garip bir hareketlilik var. Bizim de gözlemlediğimiz sevgili dostlar. Nedir bu? İsrail bölge ülkelerine karşı Büyük İsrail projesini özellikle devreye soktuğu için bölge ülkelerinde iki önemli hususla kendine bağlamak istiyor. Birinci husus sözde normalleşme. Sözde normalleşme anlaşması aynı zamanda İsrail nüfusunu genişletme anlaşmasını tanımaktır. Yani Büyük İsrail projesini dolaylı yönden tanımaktır İsrail'le normalleşme. Bunu özellikle altını çizelim. Diğer bir husus da normalleşmediği veya normalleşemediği devletler üzerine de saldırı planlarıyla o devletleri, bölge ülkelerini bir nevi istedikleri kıvama getirmeye çalışıyorlar. Lübnan'da onlardan biri. Beyrut limanındaki patlama yetmemiş gibi, Beyrut'ta biliyorsunuz yani limandaki o büyük patlamada İsrail'in parmağı vardı açıkça. Sıradan bir patlama değildi o. Beyrut limanında özellikle yine Hizbullah bahane edilerek yapılan o saldırı sonrası belli ki bu İsrail'e yetmemiş. İsrail ısrarla şu anda ekonomik krizle boğuşan, inanılmaz derecede yani büyük bir yıkım içinde olan, öyle diyeyim, ekonomik bir yıkım içinde olan Lübnan'a karşı öldürücü bir darbe vurmak istiyor. Çünkü Lübnan İsrail'le normalleşmedi. Normalleşmediği için de bir saldırıyla aynı şekilde ikinci şıkkı kullanarak bir saldırı veya bir saldırı gözdağıyla Lübnan'ı bu anlamda Büyük İsrail projesine kanalize etmeye çalışıyor. Şimdi o yüzden Aviv Koçavi de İsrail Genelkurmay Başkanı Lübnan'ı bombalamakla tehdit etti. Hatta bakın diyor ki Lübnan'ı bombalamadan önce sivillerin bölgeyi terk etmesini isteyeceğim diyor. Yani bir nezaket sanki, siviller terk etsin ben bölgeyi bombalayacağım diye. Sanki babasının çiftliği Lübnan. Ve o da yetmezmiş gibi benzeri görülmemiş bir bombardıman olacağını söyledi. Genelkurmay Başkanı Koçavi, yani benzeri görülmemiş bir bombardıman. Şimdi açık açık adamlar bunu söyleyebiliyor. Birleşmiş Milletler ne iş yapar? Tabi Birleşmiş Milletler her zaman söylediğim gibi işte eski ismi Milletler Cemiyeti, ondan önce Cemiyeti Akvam, hep İsrail'in güvenliğini sağlamakla alakalı işler yapıyor.
Yoksa yani o işte 5 daimi ülke istediğini yapıyor, o veto ediyor, kabul olmuyor. Çok yani Birleşmiş Milletler de geçerliliğini yitirdi. Birleşmiş Milletler tarzı Avrasya ve Asya tandanslı farklı bir uluslararası kuruluşun kurulması da elzem. Bu da önemli. Bununla alakalı en azından ona denk olacak bir kurum gerçekten bir ihtiyaç var. Çünkü Birleşmiş Milletler açıkça net söyleyeyim. Daha önce de hep söylediğim husus. İsrail'in güvenliğini sağlamak için kurulmuş bir örgüt. Net yani. Bunun daha başka bir hususu yok. Hizbullah bahane edilerek Lübnan'a bu saldırı yapılması planlanıyor. İsrail, yine söylüyorum, Büyük İsrail projesi kapsamında iyice harekete geçmiş durumda. Şimdi diyebilirsiniz videoyu izleyen sevgili dostlar, yorumlarda belirtiyorsunuz, görüyoruz. E hocam Türkiye'de normalleşti. Kardeşim Türkiye normalleşmedi. Bakın altını çizelim. 9-10 Mart tarihlerinde İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog Türkiye'ye geldiğinde enerji vesaire bir dizi hususları konuştu. İsrail mecbur olduğu için Türkiye'ye geldi. O yüzden uzun zaman süre zarfında bu kadar çok zaman geçmesinden itibaren diplomatik ilişkide en üst seviyede bir görüşme oldu. Çünkü mecbur kaldı İsrail. Gazı Avrupa'ya ulaştırmak istiyor ama Avrupa Türkiye şıkkına red verdi. Bakın Avrupa'da Türkiye üzerine oynamaya başladı. Avrupa'da açıkça Türkiye'yi hedef almaya başladı. Diyeceksiniz ki hocam ne alaka? Direkt söyleyelim. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen çok önemli bir açıklama yaptı. Efendim yeni bir anlaşma kuruyoruz dedi. İsrail, Mısır ve Avrupa ile beraber, yani Avrupa Birliği yeni bir anlaşma kuracak. İsrail doğalgazını Mısır üzerinden gerekirse Yunanistan'a veya Mısır'da sıvılaştırılarak ona göre efendim Avrupa'ya taşınacağı açıklandı. Ne oldu? Bir anda hani İsrail gazı Türkiye'den geçecekti. Bu İsrail'e güven olmaz. Buraya Herzog geldiğinde de söyledim. İsrail'le normalleşemezsiniz ya. Çünkü İsrail'in kendi hedefleri var bölgede. Şimdi İsrail, her devletin bir kızıl elması var. Misak-ı millisi var. Bizim de var. İsrail'in de kızıl elması, misak-ı millisi Büyük İsrail projesi. Nil'den Fırat'a kadar o topraklarda Büyük İsrail'i kurmak için efendim kendilerine bir kızıl elma, bir hedef oluşturmuş. İsrail bundan vaz mı geçti de Türkiye ile anlaşacak? Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunun ne alakası var demeyin. Çünkü bu toprakların o Fırat Dicle nehirleri arasında kalan bölge Brüksel'den veya efendim Washington'dan geçmiyor. Türkiye topraklarından geçiyor. Dolayısıyla Türkiye'yi de direkt ilgilendiriyor. Yani bu proje ve İsrail'in bu ideali. Devletlerin çok böyle ideali var. Mesela Yunanistan'ın da Megalo İdea var. Büyük Yunan ideali. Efendim Rusların biliyorsunuz Çar Petro zamanındaki Büyük Rusya, Çar Büyük Rusya'yı kurma hayali var. Yani her devletin var. Her devletin bir kızıl elması, bir ideali. Büyük İran ideali var İran'ın. Bizim kızıl elmamız var. Misak-ı milli hedeflerimiz var. Her devletin var. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek lazım. İsrail'inki körü körüne bir bağlanmışlık. Çünkü İsrail'in bozulmuş Tevrat'ta da o Fırat'tan Dicle'ye kadar efendim İsrail'de o mezmurlar bölümünde özellikle bunu zaten söylüyor. Yani kendi kutsal dini kitaplarına da bağlamış. İsrail'deki o fanatik Siyonist Yahudiler Bunu bir görev addediyor. O yüzden çok çok önemli. Şimdi dediğim gibi konuya gelecek olursak Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı. Şimdi bu açıklaması sıradan değil. Yani biz diyor Mısır'la İsrail'le ortak anlaşma imzalayacağız. İsrail gazını Mısır üzerinden, gerekirse Yunanistan üzerinden Avrupa'ya taşıyacağız. Türkiye taça atıldı. Şimdi bak, İsrail Türkiye'yi istiyor. İsrail için daha geçişi kolay ve masrafsız, daha masrafı düşük. Yani eğer Türkiye üzerinden geçirirse bunun altyapısını hızlı bir şekilde kurabilirler. İsrail'e bakarsanız Türkiye'yi istiyor. Yani tutuştuğu için. Çünkü şimdi önümüzdeki yıllarda, daha doğrusu öyle söyleyelim. Önümüzdeki yıllarda yapılan açıklama İsrail Enerji Bakanlığı'ndan İsrail gaz, özellikle sevgili dostlar, gaz üretimini 2 katına çıkaracak. Yani 40 milyar metreküp gaz çıkarmayı hedefliyor İsrail. Şimdi bu İsrail istiyor ki en iyi şekilde, en kolay şekilde Avrupa'ya bu gazı oluşturayım. Çünkü müşterisi Avrupa. Özellikle Rusya'dan dolayı. Rusya'daki kriz İsrail'in de işine geldi. Şimdi dolayısıyla İsrail bunu istiyor. Ama İsrail istemesiyle bitmiyor. Müşteri her zaman haklıdır mantığıyla Avrupa ne derse, sonuçta satacağı yer Avrupa, ona göre ona uymak zorunda. İsrail'de Enerji Bakanı yakında Kahire'ye gidecek şimdi. Sisi ile falan görüşecek. Bir dizi görüşmeler var. Önceden biz söyleyelim de böyle görüşmeler var ya, olacak yani, planlanıyor. Şimdi İsrail Enerji Bakanı da oraya gidip anlaşmaları iyice bir zemine oturtturduklarında Mısır, İsrail ve Avrupa arasında yapılan bu gaz anlaşması Türkiye'yi olumsuz etkileyecek. Çünkü Türkiye bu gaz akışını kendisi sağlasaydı Türkiye için belli bir zenginlik, yani o enerji koridoru bakımından önemliydi. Ama işte Avrupa Türkiye'yi açıkça silmiş sevgili dostlar. Net söyleyeyim. Bakın size çok önemli bir örnek söyleyeceğim. 3 hafta önce 15 yıl sonra ilk defa bir Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu İsrail'e resmi bir ziyarette bulunmuştu. Bakın dikkatinizi çekerim. O ziyaretten önce 9-10 Mart tarihlerinde Isaac Herzog'un ziyaretinden hemen sonra ne söyleniyordu sevgili dostlar? Efendim Enerji Bakanı Fatih Dönmez'le Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu beraber İsrail'e resmi ziyarette bulunacak. Bakın arşiv haberlere göreceksiniz. Ne oldu? Bir anda Enerji Bakanı çıkarıldı. Efendim şu an dedi ertelendi. Gaz vesaire enerji anlaşmaları veya görüşmeleri ileri bir tarihe ertelendi denildi. İşin ucundan çıkamadı. Daha o zamanlarda söylüyorduk, yine söylüyoruz. Belli ki Avrupa ısrarla Türkiye'den bu gaz akışının geçmesini istemiyor. Çünkü Avrupa bir dizi Mart ayında onlar da ziyarette bulundu Türkiye'ye. İstediklerini alamadı. Alman Başbakanı alamadı. Hollanda Başbakanı Rutte alamadı. Mitsotakis geldi, alamadı. Vesaire birçoğu istediğini alamadığı için Türkiye'yi onlar da sistematik olarak, çünkü Türkiye'ye çok kızıyorlar. Niye? Biz diyor Rusya'ya, Avrupa diyor. Biz diyor Rusya'ya ambargo uyguluyoruz. Ekonomik vesaire. Sen niye uygulamıyorsun diyor. Sen niye ambargoya katılmıyorsun diyor. Niye katılacak ya Türkiye zaten? Ya bu zaten aptallık olur yani. Türkiye'de diyor ki kardeşim benim Rusya'yla sorunum yok ki. Aksine Rusya'yla 2016'dan beri süren stratejik bir müttefikliğim var. Ve bunun sahada da meyvesini alıyorum diyor. Ama Avrupa ile yıllardır Avrupa'nın kapısında yok 22. fasıl, yok 32. fasıl, yok 42. fasıl. Ne oldu? Yıllardır Avrupa Birliği'nin kapısındayız. Bu kadar oyalanmaz ya. Zaten Avrupa Birliği diyoruz ki Hristiyan bütün devletler Müslüman bir devleti almayacak. Ya hocam diyor Çok diyor işte bağnaz bakıyorsun. Ya kardeşim böyle ama ne yapalım yani? Avrupa Birliği'nin kuruluşuna bakın bakalım o yıldızlara. Bunu görmeyecek miyiz yani? NATO'nun içinde bile tek Müslüman ülke Türkiye. O da işte kazayla 1952 yılında hasbelkader Amerika'nın kendi gayesi çerçevesinde alınmış. O çok ayrıntılı, daha önceki videolarda anlatmıştım NATO videolarında. Eski videolarında, bir ay önceki videolarda, 2 ay önceki videolarda görebilirsiniz. Şimdi o ayrı bir konu. Şimdi bir tek Müslüman ülke NATO'da sensin. Avrupa'ya zaten seni hayatta almazlar. Böyle bir istekleri de yok zaten. O zaman ben niye Batı ile zaman kaybedeceğim? Türkiye maalesef yani çok zaman kaybetti. 2016'dan sonra, 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'de bir milat oldu. Avrasya yönlü, Asya yönlü adımlar atıldı. Rusya ile, İran'la, Türk devletleriyle, özellikle Türkistan coğrafyasında Çin'le çok stratejik işbirliği anlaşmalarına imza attılar ve girdiler. Ve çok da faydalı. Bunu da söyleyelim. Ben zaten her zaman Türkiye'nin milli hedeflerinin Avrasya'da ve Asya'da olduğunu söylüyorum. Avrupa'dan bize bu konuda hiçbir şey yok. Aha gördünüz. Yine Avrupa bizi sattı. Avrupa Türkiye'yi istemiyor. Net. Altını çiziyorum. Enerji akışı konusunda Avrupa Türkiye'yi istemiyor. Ne zaman mecbur kalacaklar Türkiye'ye? Enerji akışını sağlayamadıklarında yine yönünü Türkiye'ye çevirecek. Çünkü Çin'in bir yol bir kuşak projesindeki o hem enerji koridoru hem de ticaret koridoru, orta koridor dediğimiz koridor Türkiye'den geçiyor. Mecburen seve seve Türkiye'ye mecbur kalacaklar. Ama şimdiden kuyruğu dik tutmaya çalışıyor Avrupa. Özellikle bu Yunan Savaşı öncesi. Şimdi Yunan'la da böyle bu anlamda savaş, Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanistan'a da üstümüze salmalarının başka nedenleri de var. Sadece Amerika mı var arkasında? Fransa'da var, Almanya'da var. Hepsi destek veriyor. Açık açık hem de. Bunu da görmemiz lazım. Evet, dolayısıyla çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Yani ülke olarak, millet olarak, yani İsrail'in, yine söylüyorum, bir anda Enerji Bakanı Sayın Fatih Dönmez'in Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyaretinden çıkarılması, İsrail'e ziyaret normalde iki bakan tarafından yapılacaktı. Ne oldu da Enerji Bakanı çıkarıldı? Bunu da doğru düzgün kimse sorgulamadı Türkiye'de. Hayret ya. Her şey konuşuluyor. Ya arkadaş, hani Enerji Bakanı da gidecekti? Program böyleydi. Ne oldu da Enerji Bakanı çıkarıldı diyen bir tane de adam görmedim. İşte sebebi de ortaya çıktı. Mısır, İsrail ve Avrupa arasında yapılacak olan bu anlaşma, doğalgaz anlaşması, enerji anlaşması. Ursula von der Leyen açıkça bunu ortaya koydu. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.